Herkese merhabalar. Excel'de mantıksal işlem yapan formülleri anlatacağım. Birincisi, birinci formülümüz eğer. Hücreleri birleştireyim. Buraya başlığımızı yazalım. Şöyle büyük harflerle olsun. Burayı seçip şuradan bütün çerçeveye tıklarsanız burayı çerçeve haline getirecektir. Bakın yazdırdan göstereyim ben, yazdır kısmından. Bakın bu şekilde çerçeve haline getirecektir. Yer yer böyle e, tablo biçimlendirmelerde de formülleri gösterirken göstereyim. Evet, bu şekilde başlığımı yazdım. Hücre birleştir dedim. E, şurada hemen eğer kısmını e, anlatalım. Eğer e, formülünde mantıksal bir sınama yapacağız. Eğer mantıksal sınamamız doğruysa bir sonuç verecek. E, mantıksal e, sınamamız yanlışsa ona göre de bir değer verecek. Bunu daha önce anlatmıştık ama yine bu konu başlığı altında olduğu için bir daha anlatalım. Klasik bir şey olacak ama yazılı örneğini verelim. Şöyle hemen şu üçletelim. Evet, yazılı üç. Şuraya hemen not, e, notları sonra da girebiliriz. Buraya ortalamasını alsın. E, not diyelim. Öğrenci notu sonuç geçti kaldı şeklinde klasik bir e, formül yazalım. Şurada üç yazının ortalamasını aldıracağız. Burada da e, eğerli, eğer şuradan büyükse şu sonucu ver, buradan büyükse şu sonucu ver diye e, eğerli bir formül yazacağız. Önce ortalamasını aldıralım. Eşittir ortalama. Bunu işlemle yapabiliriz. Ortalama alla da yapabiliriz. Nasıl tercih edersiniz? Şu ortalama formülüyle şu üç hücreyi seçip parantezi kapatıp enter dediğim zaman yanlış yaptım. Şu şöyle siliyorum. Şurayı seçtim. A dört ile C dört ortalama. Bir sayımızı yazalım bakalım. Sıkıntı yok. Ortalamasını alıyor. Evet. Şu şekilde ortalamamızı aldı. Biraz küçülteyim buraları. Şu kenarlardan tutup boyutu ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen küçültelim. Şuradan da yine küçültebilirsiniz. Yüksekliği azaltabilirsiniz. Bunu en baştan da yapabiliriz. Bu düzeltmeleri ayrı bir ders olarak anlatacağım. Formülümü yazdım. Şimdi hemen burada eğer formülünü başlayalım. Eğer iç içe eğerler yapacağız burada. Ee, o yüzden şurayı biraz daha küçülteyim.
E tabi formüle basınca orası etkileniyor. Hemen şu formülü sildim. Şuradan şöyle küçültme işlemini yapalım. Küçültebildiğimiz kadar küçültelim buraları. Şuraya istersek oraya tıklayıp fonksiyonumuzu buraya da yazabiliriz. Buraya da yazabiliriz. E, eğerle başlayalım. Evet. Eğer buradaki değer küçükse kırk beşten noktalı virgül. Şu D dört küçük kırk beş bizim şuradaki mantıksal sınamamız. Eğer bu ifade doğruysa e, iki versin. Yani bir, bir notunu versin. Yani rakamsal karşılığı. Değilse e, başka bir şey yazacaktık. Ama biz yazmıyoruz. Biraz daha uzatmak için başka bir eğer giriyoruz. Değilse bu eğeri uygula. Şart sağlanırsa bunu ver. Şart sağlanmazsa bu kısmı, eğer kısmını ver. Hemen burayı yapalım. Eğer buradaki değer küçükse e, elli, kırk beşten iki bir oluyor. elli beşten noktalı virgül iki diyecek. Değilse öbür eğere geçecek. Buradaki değer küçükse yetmişten noktalı virgül tırnak açıyoruz. üç diyecek. Noktalı virgül değilse öbür eğere geç. Bir yer daha ekliyorum. Buradaki değer küçükse seksen beşten e, noktalı virgül şartı mantığımı, e, mantıksal sınamamı yazdım. Doğruysa bize desin dört. Değilse artık eğer yazma artık bir seçenek kalmadı. Direkt beş yazabilirim. Çünkü bir daha eğer yazmadım. Çünkü başka seçenek kalmadı. Kaç tane eğer varsa o kadar kapama olacak. bir, iki, üç, dört tane eğer var. O zaman dört tane kapama yapacağız. Enter yazdığım zaman bakın. Buraya otuz altı olarak gördü ve ilk şartı gerçekleştirdi. Ha, daha basit bir eğer formülü istiyorsanız onu da şöyle yazayım. Yani sadece bir hamlelik. Yani sadece eğer doğruysa yap, değilse ya doğruysa bu, değilse bu şeklinde eğer yazıyoruz. Ee, buradaki değer e, büyükse kırk beşten geçti yazsın. Değilse kaldı yazsın. Evet.
Bu da bu şekilde bakın. Tek eğerli. Şart mantıksal sınamamız bu. Eğer kırk beşi e, geçerse geçti. Buradaki şart sağlanmazsa ikinci seçenek kaldı. Bakın burada tek hamlelik eğer kaldı yazacak. Şu şekilde. Tabii ne kadar istiyorsanız formülümüzü üç öğrenci için çoğaltalım bakın. üç öğrenci için çoğalttım. üç öğrenci için çoğalttım. Ve sayılar girelim. Bakın. Bu şekilde bakın. Eğerlerimiz çalışmamızda rakamsal sonuç verdi. İç içe eğerler kullandık. Diğer tarafta da sadece tek eğer. kırk beş, yani şu şart sağlandı, sağlanırsa geçti de buradaki mantıksal sınama sağlanmazsa kaldı de şeklinde. Eğer bu şekilde bir başlık daha atalım. Hücre birleştir. Buna da ve fonksiyonu. Hemen hızlıca buna da şuraya bir şart rakam koyalım. elli rakamını koyalım. Burada V'yi deneyelim. V'de e, yazdığımız bütün e, mantıksal sınamalar doğru olması gerekiyor. Hemen örnekle gösterelim ve bakın tüm bağımsız değişkenler doğru olması lazım. Buradaki değer küçüktür yüzden. Bakın tek mantıksal, pardon, pardon bir tane daha yazmam gerekiyor. Ee, mantıksal deneme de A on küçüktür yüz doğru. Bir tane daha yazalım. Buradaki değer büyüktür, büyüktür diyelim ondan. Nerede hata yaptım ben? Bir saniye hatamı bakayım. Yanlışı şurada yapmışım. Şu şekilde göründüğü için şurayı açmamışım. Dedim acaba formülde mi hata yaptım? Formülde hata yok. Bakın tek şart sağlanırsa doğruyu veriyor. Peki birden fazla şart olamaz mı? Olur. Hemen noktalı virgül koyup ikinci mantıksal sınama yapayım. Buradaki değer e, küçükse seksenden, bakın yine doğru verdi. Bakın burada iki tane doğru var. E, hatta bir tane daha doğru yapalım. Daha net görelim. Buradaki değer bu sefer büyükse yirmiden. Bakın üçü de doğru. Yani burada hepsinin doğru olması, buranın doğru sonuç verebilmesi için bütün e, mantıksal sınamanın doğru olması lazım. Birini yanlış yaparsak ne olacak? E, buradaki değer, şurayı değiştirelim. Birini yanlış yapacağım bakın. Buradaki değer E, büyüktür yüz, yüzden diyelim. Bakın yanlış sonuç verdi. İki doğru, bir yanlış var ama yanlış verdi. Çünkü V'de kural çok net. Hepsi doğruysa doğruyu verir. Hepsi yanlışsa yanlışı verir. Doğrular ve yanlışlar varsa yanlışı verir. Çünkü hepsinin doğru sonucu verebilmesi için hepsinin doğru olması gerekiyor. Yanlış sonuç için ya hepsi yanlış olacak ya herhangi bin tane örnekten bir tanesi yanlış olsa da yanlış sonucu verecek. Ve fonksiyonu da bu şekilde. Hemen geçelim veya fonksiyonuna. Yine hücrelerimi birleştirdim. Veya fonksiyonu. Buraya bir sayı girelim. Hemen buraya veya diyoruz. Veya'da da hemen veya ya da pardon veya kodlamada veya çok kullanılıyor. Burada ya da aynı şey. Mantıksal sınamalardan e, hepsi doğruysa doğru, hepsi yanlışsa yanlış, İçlerinden bir tanesi doğruysa yine doğru. Nasıl ki ve fonksiyonunda doğrular ve yanlışlar var. İçinde bir tane yanlış olduğu zaman yanlış sonuç veriyorsa veya da da bir sürü doğru ve yanlış var. İçinde bir tanesi doğruysa doğru sonucu verecek. Önce doğruyu yapalım. Buradaki değer büyüktür elliden. Bakın doğru. Yanlış yapalım. Buradaki değer büyüktür yüz ondan. Bakın doğruya doğru, yanlış yanlış verdi. Şimdi artıralım. Ee, bir doğru yaptık. Bir tane daha doğru yapalım. Güzelden. Bir tane daha doğru yaptık. Bakın şu an iki doğrum var. Doğruyu verdi. Buraya bir yanlış ekleyelim bakın. Şuraya bir yanlış ekleyelim. Ee, buradaki değer büyüktür iki yüzden. Bakın yanlış ekledim bir tane. Yine doğruyu verdi. Çünkü bir tanesi doğru olması yeterli. Hatta şunu da yanlış yapalım. Ee, bakın A on dört yüz, e, hatta hepsi yanlış oldu burada. A on dört şurayı yanlış yapmışım zaten. Burayı düzelteyim ben. Diğer doğrular orayı kurtarmış. doksan diyelim. Bakın. Birinci mantıksal e, sınamam doğru. İkinci mantıksal sınamam yanlış. Üçüncü mantıksal sınamam da yanlış. Şu an bir tane doğrum var ve sonuç doğru çıkacak. Bakın.
İkisi tam ters çalışıyor. Ve fonksiyonunda hepsi doğruysa doğru, hepsi yanlışsa yanlış sonucu verir mantıksal sınamada. E, mantıksal sınamada doğrular yanlışlar varsa bir tane yanlış olması yeterli, yanlışı verir. Veya fonksiyonunda hepsi doğruysa doğru, hepsi yanlışsa yanlış, doğru ve yanlışlar karışıksa doğru sonucu verir. Burada olduğu gibi. Bir diğer fonksiyonun veya şey değil fonksiyonu, o da işlemi tersine çevirecek. Sonuç neyse onu şey değil fonksiyonumuz fonksiyonu diyelim. Mantıksal sınamayı tersine çevirecek. Yanlışsa doğruya, doğruysa yanlışa. Buraya da bir sayı girelim. Yine yüz olsun. Ee, değil fonksiyonumuz hemen eşittir. Değil fonksiyonumuz. Denememizi yapalım. Buradaki değer büyüktür elliden. Bakın buradaki sonuç doğru. Ama bu yanlış verecek. İçine bakıyoruz. A on sekiz elliden büyük mü? Büyük. Mantıksal sınama doğru mu? Doğru. Değilini alınca yanlış çıkıyor. Hemen buraya bir elli girelim. Değil yapalım yine, eşittir. Değil. Buradaki mantıksal de, e, sınama bu sefer yanlış yapalım. Büyüktür yüzden. Bakın şu an içerisi yanlış. A on dokuz yüzden büyük mü? E, büyük değil. Ama burası yanlış değil. Buradaki yanlışı düzeltiyor ve sonucu bize doğru veriyor. Bu şekilde. Bunlar örnekler basit ama çok karmaşık uygulamalarda işe yarıyor bu fonksiyonlar. Onlara tek tek değineceğiz. Şimdi sadece mantığını, kullanım şeklini anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.